Bunlar ateist.
Sayımızda ilk başta editörün mesajıyla başlayalım. Gündem yoğun malum. Ee, öncelikle Türkiye yirmi dokuz Nisan'dan beri pandemi dolayısıyla tam kapanma halinde. Bu süreçte hükümetin iş, yer, iş yerlerine yönelik herhangi bir destek paketi açıklaması olmadı ve çalış, bu sebeple çalışmak zorunda kalan kesimin dışında tam kapanmayı her şey dahil tatil olarak algılayıp e, başta Bodrum olmak üzere pek çok, pek çok güney beldesi, beldesine, tatil beldelerine doğru COVİD'ler göçü başladı e, bildiğimiz üzere. Editörümüzün ilk mesajı da bununla ilgili. E, DİSK-Ar'ın yaptığı açıklamaya göre yirmi altı nokta sekiz milyonluk istihdamın yaklaşık yüzde altmış biri, yani bu da on altı nokta dört milyona denk geliyormuş. Bu kapanmadan muaf sektörlerde çalışıyor. Ve sadece yüzde on yedisi, yani dört nokta dört milyon çalışmaktan muaf. Biraz önce konuştuğumuz üzere. Ee, dokuz Mayıs itibariyle nüfusun yalnızca yüzde on yedisine en az bir doz aşı yapabilen ve toplum, toplam vaka sayısı bakımından dünyada beşinci sırada şu an ülkemiz. Ee, ve hükümetin tek derdi de turizm gelirleri şu anda. Böyle görünüyor en azından. Turizm şirketi sahibi ve Kültür ve Turizm Bakanı Ersoy on yedi Mayıs'tan sonra vaka sayısının beş binin altına düşeceğini iddia etti. Adeta bir Nostradamus gibi kehanette bulunmayı tercih etti. Belki de bu siyasi kehanetin kaynağı kendi koyduğu otuz milyon turist hedefidir, bilemiyoruz. Turistlerin pandemi kısıtlamalarından
Kendi şirketinin hedefi de olabilir, değil mi?
nasıl?
Kendi şirketlerin hedefi de olabilir.
Muhtemelen kendi şirketlerinin hedefidir otuz milyon turist ama ne olacak bilemiyoruz.
Evet, öyle
Bugün Rusya'dan özellikle gelen haberlerle zaten e, hani henüz izin vermemişler uçuşlara. Turistlerin pandemi kısıtlamalarından da muaf olduğunu da biliyoruz e, biz evde otururken. Ve bu noktada vatandaşın aklına şu soru gelmiş olabilir. Ceza almadan çalışma kamplarına nasıl gidebiliriz? Ülkemizde bir intihar salgını da aynı zamanda başlamış bulunuyor maalesef. Ee, iktidar ve yandaşları bu haberleri yasaklıyorlar. Hatta daha kötüsü tahrif ediyorlar. Ee, mesela geçenlerde Anadolu Ajansı e, geçtiğimiz günlerde İstanbul'da bir otobüs durağında elindeki poşetin içine baktıktan sonra tramvayın önüne atlayan bir vatandaşın haberini Fatih'te tramvayın çarptığı yaya yaralandı şeklinde servis etti. Hiç utanmadan. Ee, ve artık insanlar e, ellerinde intihar notlarıyla intihar etmeye başladılar. C H P Ankara Milletvekili Gamze Taşçıer'in açıklamasına göre intihar yaşı on üçe kadar indi ve sadece Nisan ayında sekizi çocuk olmak üzere yüz yirmi dokuz kişi intihar etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da dediği gibi en kötü ihtimalle Türkiye'deyiz demiş editörümüz bu hafta maalesef.
Bu konuda eklemek istediğin bir şey var mı?
Konu, yani yüz, yüz küsur sayısı sadece müzisyenleri hesapladığımızda bu kapanma süreci boyunca yüz küsur tane sadece müzisyenin, sokak müzisyenin, profesyonel müzisyenin intihar ettiğini düşünürsek ve medyanın da bu kadar ahlaksız ve ikiyüzlü olduğunu düşünürsek gerçek intihar sayısını da belki bilmiyoruz. Tıpkı gerçekten kovid on dokuzdan ölen kaç kişi olduğunu bilmediğimiz gibi. Çünkü bu ülkede TÜİK'ten tutun, tüm bakanlıklara, tüm resmi kurumlara kadar halka yalan söylüyor. Gerçek ortada, kimse durduk yere intihar etmez. Açlıkla yüzleşiyor. Çocuklarına ekmek götüremezsen kafayı yersin ve intihar edersin. Yaşadığımız bu. Bu kadar açık aslında. İşte büyük olasılıkla bu sebeple de biraz uyandığı için helallik istemeye başladı. Cevabını da alıyor işte. Cevabını alıyor.
Gördük dün gelen tepkileri. Twitter'dan olsun, Ekşi Sözlük'ten olsun çeşitli.
Yani genel olarak zehir zıkkım olsun gibi alıyor ama e, tabii ki bunu biraz daha siyasi ve akılcı düşünürsek bunun ileride mahkemelere konu olması gereken suçlar olduğunda hiç unutmamamız, hep aklımızda tutmamız gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Bu arada intihar yaşının on üçe kadar düşmüş olması da dehşet.
Ya nasıl bir şey?
Yani olay sadece, evet çok acı.
Çok acı.
Olay sadece eve ekmek götürem, götürebilmek de değil demek ki. Yani bütün e, her yaştan vatandaşın e, ciddi psikolojik e, sıkıntılar yaşadığını görüyoruz. Hayatla bir alıp veremediğinin olduğunu görüyoruz maalesef. Doğal olarak ülkenin bu şartlarında.
Ve bence bunu Covid'le falan sınırlamamak lazım.
Kesinlikle.
Hikaye kesinlikle ekonomik durgunluk, sosyal yozlaşma, umutsuzluk üzerine kurulu, geleceksizlik üzerine kurulu bir şey. Dünyada da var ama Türkiye bunu en sert yaşayan ülkelerden biri. Biri biz, biri Brezilya, biri Hindistan. Bu ülkeler, yani gelişmekte olan piyasalar denen ülkelerin, bir zamanlar hani Rising Star olacağı iddia edilen ülkelerin kapitalizmle yüzleşmesi sonucu geldiği noktada bence genç intiharları önümüzdeki yıllarda, hele hele bu Covid bittikten sonra gerçekle yüzleşince, iş bulamayacağını anlayınca, gereksizler ordusundan biri olduğunu anlayınca, iş aramayı bıraktığında ne düzeye geleceğini göreceğiz. Yani çok kötü bir yüzleşme bekliyor bizi ve ne yazık ki sistem de dönüşemiyor. Demiyorum ki devrim yapalım, o bak öyle bir şey de demiyorum ama bu sistem artık yürümüyor, gerçekten yürümüyor. Hele ki böyle yoz iktidarlarla saydığım ülkelere bak, Brezilya, Jair Bolsonaro, emekli, asker eskisi aşağılık bir faşist. Hindistan, Neydi? Mondi miydi herifin? Mundi, Mundi galiba. İğrenç bir şey. E, e, Hindu milliyetçisi.
Evet, ırkçı
Türkiye ihvan, bir tür ihvan türevi. İşte bu. Yani çok şaşırtıcı değil aslında hepsini bir araya getirdiğimde.
beklenen sonuç yani maalesef.
Genel sonuçta gençler intihar eder kardeşim. Bırak gençleri, çocuk da intihar eder.
Eder.
Biraz aklı çalışan çocuk görecek ki gelecek yok yani.
Ediyor zaten. Maalesef.
Bunlar ateist.